Yavaş yavaş. Gene aynı kalabalık bak.
Hı hı.
Şuralar.
Tabii.
Buralar var ya çok güzel olmuş bak.
He.
Fazla bir şey koymamışlar parka. Değil mi?
Ne bekliyordun ki?
He? Yani böyle ne bileyim ben koskoca yere gerek olmuş. Silo neredeydi?
Silo şuradaydı.
Nerede? Yok. Bura değil miydi?
He.
Burada nargile mi içiyorlar? Nargile gibi bir şey.
Kafe, gözleme falan var.
E sorun orada ne yazıyor? Orada?
Neresinde ne yazıyor?
Yok arasında.
Nora yazıyor.
Yani ben de anlayamadım da okudum da.
He.
Yani ne demeyse. Buralara su mu koyuyorlar? Şuralar suyla doluyor mu ki?
Eskiden koyuyorlardı da şimdi
Ya doluyor muydu bura? Nereden akıyor ya su? Hani bir yerden de su görünüyor.
şurada evvelden ördek yuvaları falan yaptılar ama ördeği de koymayınca geri çit çevirdiler orayı.
Hı. He. Nuri ben sana şurada bir anımı anlatayım mı?
Anlat götürüp.
Bu silo vardı değil mi?
He.
Biz köyden göçtüğümüzde 6-7 yaşındaydım.
He.
Buraya pek alışamadım.
He.
Kendi başıma Balkan'da oturuyordum. Gidiyorum ben burada kalmam diye.
Ağlayarak Allah'tan yani çarşı küçüğüydü. Tanıdık tek geldi, nereye gidiyor? Ben Boyalı'ya gidiyorum. Yani <laughs> var ya, ben hiç durmak istemezdim. Burayı hiç sevmezdim. Şimdi de
Köy yabancı geliyor değil mi?
köye alışamıyorum.
Öyle.
Ama 6-7 yaşındaydım.
Ya çocukluktan.
Böyle vallahi şurada kötü kötü evler vardı. Yıkılmış binalar herhalde.
Nerede?
Şu şeyde bak. Bir tane radyo binası var ya. Onun orada.
He.
Orada biri denk geldi. Beni elimden tuttu, eve el etti. Sonra babam rahmetli köye büyük bacımın yanına bir haftalığına koydu. Giderdim eski evimize, hani böyle eski dolapları açar bakardım. Niye göçtük diye ağlardım. Vallahi çok üzülürdüm.
Hı.
Şimdi de orada kalamam herhalde. Kalamam mı?
Orada değişmiş. Mesela oradaki ilkokul yıkılmış bu yerdeki.
He.
Sizin o taş yapıyı bile değiştirmişler.
Bizim evimizin olduğu yer okula yakınıydı. Bir de şey, nasıl desem, öğretmenler bizim evimizde otururdu. Öğretmenin kızıyla arkadaştık. Öğretmen Allah razı olsun beni kendi kızı gibi görürdü. Kızına ne alırsa bana da alırdı.
Hmm.
Yani köydeki yaşantı buradandan iyiydi.
Ne alırdı sana?
Kızına bebek alsın bana da alırdı. Kızına bir şey alsın bana da alırdı. Hadi gidelim.
He. Gidelim.
Yani var ya, insan alıştığı yere önce şey diyor, sonra da şimdi gittiğim zaman orada duramıyorum.
Öyle olur.
Köyde var mı?
Aslında bizim Betüş'ü şuraya getirip oynatsak olmuyor mu?
Olur.
Yazık çocuk.
Anam o nasıl seviyor şeyi.
He, çocuk oynayacak yer arıyor.
Parkta oynamayı.
Bizim Betüş için tam şey ha. Oynamalık yer. Burada iyi oynatırım ben onu.
Hadi gidelim.
Sever o şeyi. Parkta oynamayı.
Bütün parkları seviyor çocuk ya. Vallahi. Zaten çocuklar hep sever parkı.
He.
Çok değişti buralar.
<laughs> Buralar evvelden tuttuk muydu?
Öyle değil. Buranın olduğu yer şey vermedi. Bir tane ziraat şey Pirinç Dağı'dan yer. Pirinç Dağı vardı ya.
<laughs> He.
Orası şuraydı herhalde. Şura.
O pis mi?
Halk ekmeği de şurada. Bak köpek geliyor.
Gel. Gel. Yazık korkuyor. Korkma korkma, bir şey yapmaz.
Sana geliyor köpek.
Arkamdan geldi.
Bir şey yapmaz, korkma.
Ne bileyim ben de saldıracak.
Yok yok.
Hadi gel.
Geliyorum dur.
Yaralayacak.
Sağır köpek yaralamaz.
Biri mi geliyor böyle? Bunlar neden böyle koymuşlar?
Bunların her bir kolonu Selçuklu'nun padişahı.
Öyle mi?
Hı hı.
Şu ne oluyor?
İşte 3. Gıyasettin Keyhüsrev.
Bunlar savaşta savaş yapanlar mı?
Yani Anadolu'yu Türkleştirenler bunlar.
Aksaraylı mı şeyli mi?
Ya Orta Asya'dan gelmiş.
Orta Asya derken şey başka hani Türkler mi?
Anne sen başka bir şey misin Allah aşkına?
Ya yani şöyle ne diyorlar? Özbek.
Yok, direkt Türkmen bunlar.
Özbek de Türk.
Özbek başka, Türkmen başka tatlım.
Ha, onların yazısını buraya mı koymuşlar?
Ya her bir padişahı böyle bir kolon şeklinde yapmışlar.
Hadi gecikme.
Dur.
Hava iyiymiş, pek de soğuk değil. Değil mi?
Allah rahmet eylesin, bu padişahlar olmasaydı Türkiye diye bir devlet de olmazdı.
Öyle. Padişahın bıyığıyla sakalı dışına kaldı.
O zamanlarda sakalı olmayana padişah gözle bakmıyorlar illa. Hepsi sakallı zaten.
Çok genç genç. Değil mi?
Tabi. O senin dediğin ikinci İzzettin Keyhavus.
Eskiden niye böyle diyorlarmış? Kafalarına böyle bir sopa ne vursalar diye mi?
Bak şuna bak, birinci Kılıç Aslan.
Şey etmez değil mi o? Mesela demir herhal bu.
Tabi.
Ha? Niye buraya koymuşlar böyle bunları?
Selçuklu'nun ordugah şehri Aksaray. Konya neyse Aksaray odur.
Ha. Selçuklu Parkı. Yani derken bunların adı.
He.
Değil mi?
Yani onları anmak için Allah rahmet eylesin.
He.
Mekanları cennet olsun.
Gel şu parkı da çek.
Dur.
Yetiş parkı bakarım.
He.
Hadi.
Dur, son iki tane kaldı, dur.
Bak şu işte Selçuklu Devleti'nin kurucusu.
Ha. Burada hepsi ayrı ayrı mı?
Tabii aslında biz yanlış yerden başladık.
Ya gerek yok, tamam var. Yeter. O kadar uğraştıktan sonra önemli değil.
Yok, gerek yok zaten.
Haydi. Bu parkın orayı da çekelim.
Çektim ben orayı.
Bakın bu kadar.
Betüş'ümü ben orada oynatırım.
İyi inşallah. Betül zaten parkta tamam.
Allah izin verir. He.
Migros.
Migros'u ne yapacağız?
Niye güzel görünüyor lan? İş Bankası şeyi niye armesi orada üstünde?
E işte banka açılmış.
İçine mi?
He.
Hadi gidelim.
Bir saniye.
Japon pazarına mı gidelim? Şu yanına mı? Bu tarafa mı? Eforun o tarafa. Önce gidelim.
Japon pazarına gidelim.
Önce oraya gidelim de sonra geçelim. Hadi.
Kapatayım mı ki?
Kapatma. Niye kapatıyorsun? Yollar da.
Yoldan geçerken araba çiğner bizi.
Oradaki. Kapat.
Hele hele.
Geliyor lan ben de yaramaya da geldi.
<laughs> Peşinden geliyor gene.
Benim mi peşimde?
He.
Sahibine benzemiyor. Ne arıyor?
Gezer.
Ne yapıyor? Vallahi ben senden korkuyorum. Gelme. Ama bu beni yaralıyor. Ay.
Korkma korkma, kuyruk sallıyor. Gel.
Ya belli değil. Niye başkasına gelmiyor da bana geliyor?
Gel. Gel benim tatlım tatlım tatlım.
Git git. Lan kuduz muduz olur.
Korkma.
Ona yazık. Elini vuruyor.
Yıkarık. <laughs>
Gelme akıllım gelme. Tamam tamam ana. Ay ben seni yerim. Ne var ya? Ay canım benim.
Gördü.
Sen sevilmek mi istiyorsun? Yerim gözüm, yerim, yerim, yerim. Oo, çok tatlı.
Anam.
Aa, sen sevilmek mi istiyorsun? Yazık. Ay, <laughs> o kadar da olmaz. <laughs> Tamam tamam. Hadi da başkalarına git. Hadi. Köpek var ya tanımıyor. Bizi kendini sevdirmek istiyor. Ha ellemiyor. Ben korktum önce bana var ya yaklaşınca. Bu sahipsiz. Önce korktum ben habersiz arkamdan bulaşınca. Git de çek git de. Gel şuraya gel, bak şuraya gel, bir şey yapmaz ya. Aç Milletin varlığına göre.
O zaman ekmek bulunmuştu.
Ama o kadar alışmış. Kalkıp ki.
Yok, ben de daha
Sen nerede?
Şey, Fatma
Ha, çarşıya mı?
Şu babacım vardı, ona geldim.
Ha, nerelisin sen? Hangi çimen? Bizim ev sahibi Bağlıkaya mı?
Soyadı Öztürk'tü.
Kötü Bağlıkaya mı?
Yok, Öztürk değil, pardon. Altınkaya'ydı.
He, Bağlıkaya'da Nurgüz'e yakın.
Yok, hemen şey canı şey. Hadi Özden şöyle dur.
Nurgüz'ün orada köy değil mi?
Yok yok, hemen şey çimeliyle bitişik.
Hangi çimeliğine?
Kötü köyüne.
E tamam, ben de orayı diyorum işte.
Ha, Nurgüz'e de he he he.
Nurgüz'e yakın değil mi? Biz de Boyalıyız.
Şey, Altınkaya un fabrikası falan var onların.
Yok, onların köyü ayrıymış bunların.
Ha.
He, belki de tanırlar yani o.
Bilmem.
Boyalı'dan yok mu sizin köyde evli? Vardır.
Var var, eniştem boyalı. Huzurdu.
Adı ne?
Şey, tembelin durmuş diller kan babasını.
Ha, iyi bilirim.
He işte eniştem olur.
Şey, bir tane eltisi de Kabaoğlaklı.
He, Sultan mı?
He.
He.
Senin hangisi eniştenizin ismi?
Ben Çimeli. Gani Gani.
Hani.
Hadi tut da kızım çekeyim de seni.
Onu hatırlayamıyorum da ben Çapan neyi var?
Çapan var, Cengiz var, var da var işte.
He. Öldü mü kaynanaları?
Yok, Hüsnü duruyor da Durmuş emmi öldü.
Duruyor mu? Onun bir tane şey var. İzzet'i kardeşi ne biliyor musun?
Şey, Durmuş emmi mi?
Yakınlarında. Güneş soyadları.
Adın ne senin?
He.
Onu bilmem.
Onlar da sizin şey olur.
He? Özlem mi?
Olurdu da.
Hı. Gel.
Ben de boyalıyım.
Tut da çekeyim de.
Yakın ya.
He.
Şey aynı çevrede.
Yakın yakın aynı aynı mahalle.
He.
Şey var Boyalı'da hava.